Bu soru duyuldu mu? Elif, Lam, Mim, Sad, Ha, Mim, Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sin, Kaf. Şimdi bunlar, bu kelimeler manası nedir? Bunlar biliniyor mu diyor. Madem Kur'an-ı Kerim'in her tarafı biliniyor, bunlar manası biliniyor mu? Şimdi biz bu konuyu Medine-i Münevvere'de oranın işte tefsirde dedikleri bir hocasıyla konuşurken ben tabi bu sistemi anlattım, o da bana bununla karşılık verdi. Dedi ki hani müteşabih ayet muhkemi açıklayan ayettir deyince o da müteşabih ayet manası anlaşılmayan ayettir dedi. Şimdi elindeki bütün kozlar gittikten sonra peki hadi dedi, o zaman elif lam mim'e ne mana vereceksin dedi. Orada epeyce de El Cami'l İslamiye'nin hocaları vardı. İşte hamim nedir dedi falan. Dedim ki bu ayetler indiği zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bunun manasını soran herhangi bir kişi biliyor musunuz? Hayır dedi. Peki Mekke ve Medine'deki müşrikler Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi sıkıştırmak için bahane aramıyorlar mıydı? Eğer bunun manasını bu manası bilinmeyen bir şey olsaydı, ya Muhammed sen ne konuşuyorsun? Bu ne böyle? Hem Allah'ın kelamı diyorsun, hem kelam, hem kitab-ı mübin diyorsun, hem de bize anlamadığımız şeyler söylüyorsun demezler miydi? Derdi dedi. Peki dedim, bu müteşabih, bu, bu, bu problemler, sizin problem işte bu, bunlar anlaşılmaz kelimeler sözü, mevali denen Arap olmayanların ilim sahasına girmesinden sonra ortaya çıkmadı mı? Evet dedi. E peki dedim, siz ne hakla çok sonradan çıkmış bir şeyi, Arapça bilmeyenlerin bir problem diye ortaya attıkları şeyi sanki İslam'ın başında varmış gibi gösteriyorsunuz? E canım dedi, tabii ki biliniyordu bu ayetlerin manası, işte bu dikkat çekmek için. İnsanların dikkatini toparlamak içindir. Onlar da dikkatleri topar, toparlayıp gerisini dinliyorlardı. E peki madem öyle kardeşim, daha niye bilinmiyor diyorsun? Öyle öyle bir şey. Yani ha bunun başka izahı olmaz manasına değil, olabilir ama o indiği toplumda eğer o müşrikler bunun manasını anlamasalardı Peygamberimizin fena halde sıkıştırırlardı. İyi bir fırsat yakaladık diye. Onun için demek ki işin bu tarafına yönelirsek belki çok daha güzel sonuçlar bulabiliriz. Evet.